Yukarıdaki altı çizili ifade içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir dedi. Bakalım. Bu tomurcuklar tükürük sayesinde eriyen yiyecek ve içeceklerin tatlarını algılar ve oluşan sinyalleri beyne gönderir. Gönderir yüklem. Gönderen ne? Bu tomurcuklar özne. Neyi gönderir? Oluşan sinyalleri gönderir. Dolayısıyla neyi sorusunun cevabı bana belirtili nesneyi verdiği için altı çizili kısım içinde bulunduğu cümlenin nesnesidir diyebilirim. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin ögeleri özne, belirtili nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde sıralanmıştır? Bakalım ele eleye gidelim. A. Karadeniz'in her köşesi ziyaretçilerine ayrı bir yöresel lezzet sunuyor. Sunuyor yüklem. Sunan kim? Karadeniz'in her köşesi özne. Kime sunuyor? Ziyaretçilerine. Bakın kime sorusunun cevabı nedir? Yer tamlayıcısıdır. Dolayısıyla yukarıdaki sıralamayı bozduğu için buna devam etmiyorum. Eledim. B. Sanatçı Arnavut kaldırımlı taş sokakları büyülü bir dünya gibi aktarmış. Şimdi şöyle dedim. Aktarmış yüklem. Aktaran kim? Sanatçı özne. Neyi anlatmış? Arnavut kaldırımlı taş sokakları belirtili nesne. Nasıl anlatmış? Büyülü bir dünya gibi. Bu da zarf tamlayıcısı. Yukarıda da ne istiyordum zaten? Özne, belirtili nesne, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde sıralanan öge dizilimi istiyordum. Dolayısıyla cevabım ne olmalı? Bursa olmalı. Bakalım C'ye. Köylüler güneş doğar doğmaz gündelik işlerle haşır neşir olmaya başlar. Şimdi başlar yüklem. Başlayan kim? Köylüler. Özne. Ne zaman başlar? Gün doğar doğmaz. Zarf tamlayıcısı. Bakın özneden sonra zarf tamlayıcısı geldi. Oysa belirtili nesne gelmeliydi. Doğrudan doğruya bunu eledim. D. Ankara Kalesi'nin burçlarında gün batımını izlemenin tadını çıkarıyorum. Ankara Kalesi'nin burçlarında dedim. Gün batımını izlemenin tadını çıkarıyorum. Gün batımını izlemenin tadını çıkarıyorum. Yüklem. Nerede? Ankara Kalesi'nin burçlarında yer tamlayıcısı. Tadını çıkaran kim? Ben, gizli özne. Bakın yukarıdaki sıralamaya uymadı. Dolayısıyla D'yi eledim. Zaten ne demiştim az önce arkadaşlar? Cevabın Bursa olduğunu göstermiştik. Cevap B şıkkı. B'de özne, belirtili nesne, zarf tamlayıcısı ve yüklem olarak ögeler dizilmiş.
Aşağıdaki atasözlerinin ögeleriyle ilgili bir etkinlik verilmiştir. Etkinlikteki ifadeler doğruysa D harfi, yanlışsa Y harfi yönünde ilerleyiniz. Buna göre etkinlik tamamlandığında hangi görsele ulaşılır dedi. Bakalım. Alt, şuradan başladım. Altın eşik gümüş eşiğe muhtaç olur. Evet, burada muhtaç olur yüklem. Bilgi olarak ne vermiş? Yüklem bir söz grubundan oluşmuştur. Doğru. Bir sözcükten değil, iki sözcükten oluştuysa söz grubu diyorum zaten. Bu bilgi doğru. Yani doğrudan devam edeceğim. Geldim buraya. Aşure yemeğe giden kaşığını taşır. Taşır yüklem. Taşıyan kim? Aşure yemeğe giden özne. Neyi taşır? Kaşığını, belirtili nesne. Bakın burada özne açıkça belirtilmiş. Yani gizli bir özne yok. Dolayısıyla öznesi gizli öznedir dediği için burada yanlış olacak. Benim ulaşacağım görselde bu şaşkın ifade olacak. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı arkadaşlar bu soru için. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir öge vurgulanmıştır? Bakalım. Yukarıdaki bilgiyi bir inceleyelim. Fiil cümlelerinde vurgulanmak istenen öge yüklemden önceki sözcük ya da söz öbeğidir. Örneğin bugün okula gitmedim cümlesinde vurgulanan öge yer tamlayıcısı iken okula bugün gitmedim cümlesinde vurgulanan öge ise zarf tamlayıcısıdır. Yani yüklemden bir önceki öge vurgulanmış oluyor dedi e, yüklemi fiil olan cümlelerde. Bakalım. A. Nöbetçi öğretmen izin vermeden kimse okul bahçesinden çıkamaz. Çıkamaz yüklem, fiil cümlesi. Nereden çıkamaz? Okul bahçesinden yer tamlayıcısı. Demek ki yüklemden önce yer tamlayıcısı vurgulan, e, bulunduğu için yer tamlayıcısı vurgulandı derim. B. Şu karşıda gördüğün yokuşu hiç durmadan koşarak çıktı. Çıktı yüklem. Nasıl çıktı? Koşarak. Bakın yüklemden önce koşarak yani zarf tamlayıcısı var. O zaman burada zarf tamlayıcısı vurgulandı. C. Bu güzel haberi en kısa zamanda herkese duyurmalıyım. Duyurmalıyım yüklem. Kime duyurmalıyım? Herkese. Kime sorusu yer tamlayıcısını verir. O zaman burada vurgulanan öge yer tamlayıcısı. D. İki yıldır görmediğim arkadaşımla evin yanındaki parkta buluşacağız. Buluşacağız yüklem. Nerede buluşacağız? Evin yanındaki parkta. Bakın nerede sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Yüklemden önce yer tamlayıcısı verildiyse yer tamlayıcısı vurgulanmıştır. Şimdi şıklara genel olarak baktığımda Adana'ya, Ceyhan'a, Denizli'ye hemen gözüm kaydı. Bu şıklarda e, yüklemden önce hemen yer tamlayıcısı verilmiş ve yer tamlayıcısı vurgulanmış. Ama Bursa'da yüklemden önce zarf tamlayıcısı verilmiş ve dolayısıyla zarf tamlayıcısı vurgulanmıştır. Çünkü buradaki bütün cümleler fiil cümlesi, fiilden bir önceki öge vurgulanır. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı bu soru için.
Ara sözler bir cümlenin kuruluşunda açıklayıcı olarak kullanılır. Kaldırıldığı zaman cümlenin anlamını bozmaz. İki virgül ya da iki çizgi arasında kullanılır. Aşağıdakilerin hangisinde ara sözler dedi herhangi bir ögenin açıklaması durumunda değil? Bakalım. A. Vitrindeki kitabı uzun zamandır almak istediği romanı. Bakın altını çizdiğim kısım iki virgül arasında belirtilen bir ara söz. Görünce gözleri parladı. Gözleri parladı yüklem. Bakın burada gözleri parladı bir deyim olduğu için yüklem dedim. Onun gözleri parladı e, diyeceğiz. E, ne zaman gözleri parladı? Görünce gözleri parladı. Neyi görünce gözleri parladı? Vitrindeki kitabı. Bakın burada vitrindeki kitabı belirtili nesne. Belirtili nesneyi açıklamak için bir ara söz kullandı. A'yı eledim. Bir ögenin açıklaması durumunda. B. Birkaç kişi, bir kadınla iki çocuk. Bakın altını çizdiğim kısım ara söz. Uzaktan gülümseyerek bize doğru geliyor. Geliyor yüklem. Gelen kim? Birkaç kişi özne. Bakın bu ara söz bir kadınla iki çocuk ifadesi özneyi açıkladı. Dolayısıyla bunu da eledim. C. En yakın arkadaşım öyle bir durum olmasa da sınavda başarılı olamayacağını düşünüyor. Düşünüyor yüklem. Düşünen kim? En yakın arkadaşım özne. Bakın altını şimdi zigzaglı çizdiğim kısım ara söz iki virgül arasında. Sınavda başarılı olamayacağını düşünüyor. Neyi düşünüyor? Sınavda başarılı olamayacağını belirtili nesne. Fakat burada öyle bir durum olmasa da ifadesi herhangi bir ögenin açıklayıcısı konumunda değil. Dolayısıyla cevap C gibi. D. O sıcak günlerde Temmuz ve Ağustos aylarında evden çıkmak tam bir işkencedir. Burada baktığımda ne zaman o sıcak günlerde dedi. Bir zarf tamlayıcısının açıklayıcısı görevinde verilmiş ara söz, altını çizdiğim kısım. Demek ki burada da aradığım şeyi bulamadım arkadaşlar. A'da, B'de ve Denizli'de ara söz bir ögenin açıklayıcısı konumunda kullanılmış. Fakat Ceyhan'da farklı bir durum var. Ceyhan'da herhangi bir ögenin açıklayıcısı konumunda kullanılmamış. Cevabımız dolayısıyla Ceyhan şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda numaralanmış yazışmaların hangisinde soru nesneyi öğrenmeye yöneliktir diye bize sordu. Bakalım. bir. Hani beni arayacaktın. Neden aramadın? Burada neden zarf tamlayıcısını buldurur. A'yı eledim. iki. Söyle bakalım kimi soracaktın bana?
Kimi sorusu neyi buldurur arkadaşlar? Belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burada kimi sorusuyla sorulan bir soru söz konusu. E, ben de nesneyi bulduran soruyu arıyorum. Cevap Bursa gibi. üçe baktım. E, Ali'yi sormanı kim istedi senden? Özneyi buldurmaya yönelik bir soru. C'yi eledim. Peki Ahmet Ali'yi ne zaman sordu? Ne zaman zarf tamlayıcısını e, buldurur? Dolayısıyla bunu da eledim. Sadece B şıkkında verilen ifade özneyi buldurmaya yöneliktir. Cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar.